Merhaba değerli dostlarım, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım her şey yolundadır, mutlusunuzdur. Değilseniz de umarım en kısa süre içerisinde her şey yoluna girer ve mutlu olursunuz. Beni soracak olursanız ben mutluyum, iyiyim, her şey yolunda. Bugün Almanya'da 8. haftam, yani neredeyse 2 ayı doldurmuş bulunuyorum. Sizlere yaptıklarımdan bahsetmek istiyorum. Bu maksatla da size buraya geldiğinizde karşılaştığınız şeyler, yaşadığınız şeyler, adaptasyon süreciniz hakkında bir fikir vermesi açısından iyi olacağını düşündüğüm için bunu yapıyorum. Bir de objektifim yettiğince işte size Almanya'yı göstermek istiyorum. Burası benim sevdiğim bir yer. Sizin de seveceğinizi düşündüğüm için bu hafta videomu burada çektim. Ben normalde işe giderken bu yoldan geçip burayı görüyorum ve hani şey diyordum hep, ya bir ara buraya geleyim, bir ara buraya geleyim diyordum. Geldim, gördüm. Çok hoşuma gitti. Geçen haftaki videoda bahsettiğim, tanıştığım arkadaşla da yine dün buraya geldik. Burada bir kafeye oturduk. Orada işte kahve tatlı yaptık. Sonra burada yürüdük. Bayağı yürüdük. Yani burasının çevresi 15.000 adımmış. Şu karşı taraflar falan Hamburg Rathaus oluyor. Yani şu tam karşısı kuleler. Yani hepsi yürüme mesafesinde. İşte ana tren istasyonu onun yakınlarında. Yani buraları yürüyerek dolaşabiliyorsunuz. Çok keyifli, çok güzel bir gündü dün. Ama tabii ki video çekemedim. Bugün sizlere ayrı bir zaman ayırıp böyle uzun uzun konuşup sizlere video çekmek istedim. Yani tavsiyeler serisi olarak devam etmeyeceğim artık. Zaten size vereceğim tek tavsiye şey, dil öğrenin gelin. Başka da bir tavsiye yok. Mümkünse bir de orada işinizi bulup gelin. Hani değilse de burada bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ben kendim şunu anlatmak istiyorum sizlere. Ben normalde biraz daha içine kapanık, biraz daha çekingen, sıkılgan bir insanım. Hani girişken değilim. Burada sürecin çok zor olacağını düşünüyordum ama hani bir şekilde yapabileceğimi düşünüyordum. Hani sizlere de bu videoyla hani ben yapabiliyorsam sizler de yapabilirsiniz demek istiyorum. Zaten hani kendi yaşadıklarımı anlatırken de hani sizin de aşağı yukarı nelerle karşılaşacağınızı, neler yapabileceğinizi, neleri başaracağınızı hani kendiniz de zaten daha net görürsünüz. Bu arada güneşli olduğuna aldanmayın. İnanılmaz ötesi soğuk. Dün yağmur yağıyordu. Ben ceketle dolaşıyordum. Şu an montlayım ve dondum. Umarım rüzgar sesi sizi rahatsız etmiyordur. Ya ben burayı çok seviyorum. Çünkü yani şehir konforu, her şeye ulaşabiliyorsunuz ama aynı zamanda da bir köy rahatlığı, sessizliği, huzur. Burada insanlar genelde yürüyüş, koşu yapıyorlar, bisikletle dolaşıyorlar. Ve aynı zamanda mesela anneler spor kıyafetlerini giyip çocuk arabalarıyla, yani çocuğun arabasını koşarak iterek hem spor yapıyorlar hem çocuklarını gezdirmiş oluyorlar. Yani hiçbir türlü bahane yok. Spordan mahrum kalmıyorlar.
Ben neler yaşadım? Almanya'da 8. haftam. Biliyorsunuz ben buraya iş bulma vizesiyle gelmiştim. Yani yeni adı fırsat kart. Yeterli seviyede dil olmadığı için kendi mesleğim olan kimyagerliği icra edemedim. Her ne kadar buradaki firmanın Türkiye şubesinde çalışıyor olsam, konuşup anlaşsak da en son ben buraya geldikten sonra bizim için dil önemli demişlerdi. Yani aynı kimyasallar, aynı metotlar, aynı cihazlar, aynı program, aynı program dili. Kullandığımız program İngilizceydi. Olmasına rağmen Almanca zorunlu tuttular ve çalışamadım. Sonra bir iş bulamayacağım kanısına kapıldım, üzüldüm, biraz mutsuz oldum. Size dertleşip bunları sizlerle paylaştım ve yani bazılarının yorumları beni iyi hissettirdi. Daha sonrasında işte yardımcı şef olarak, mutfak yardımcısı olarak bir iş buldum büyük bir restoranda. Orada çalışmaya devam ediyorum. Orada da bir ayımı doldururum. Hatta bugün Almanya'da ilk maaşımı alıyor olacağım. O yüzden de mutluyum ve hevesliyim. Bu arada hazır önümde bir metin yok. Tamamen aklımda kalanları size böyle bir akış içerisinde konuşuyorum. Hiçbir editleme falan filan yok. Bazen böyle tek dediğim yanlış telaffuzlarım olursa kusura bakmayın. Anlatmayı unuttuğum veya sizin ekstradan sormak istediğiniz olursa onlara da cevap veriyor oluyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Yani bir ayımı doldurdum. Hiç bilmediğim bir sektör, hiç bilmediğim bir ortam, hiç tanımadığım insanlar. Burada sesler aşırı hoşuma gidiyor. Bir de şunu fark ettim. İleride köprüde de asmışlar aynı şekilde. Burada da bu şekilde hani bizdeki hani sonsuz aşkları simgelemek için işte ismi soy ismi yazıyor böyle bu şekilde. Sonsuz aşk. Böyle kilit vurmuşlar. Hani bizdeki şey, bizim de Türkiye'de yaptığımız gibi bir inanış, böyle duygusal bir şey. Almanlar da bizim gibi duygusal insanlar, yani soğuk insanlar değiller. <clears throat> Hiç bilmediğim, hiç tanımadığım bir ortam, hiç bilmediğim insanlar, yabancı olduğum bir yer. Yani hem adapte olmak zorundayım, hem işi öğrenmek zorundayım, hem de çok yoğun, çok stresli bir iş. Buna ayak sağlamak zorundayım. Hem de yani Türk çalışanlar, Türk işverenler, aynı Türkiye'deki olduğu gibi maalesef toksik bir ortam var burada da. Bununla da baş etmek zorundayım. Yani bir ayımı doldurdum. Bir ay içerisinde şunu fark ettim mesela. Dün izinliydim. Genelde hafta sonu cuma, cumartesi, pazar yoğun olduğu için hafta içi izin kullanıyoruz. Perşembe günü izin kullandım. Çarşamba günü son çalıştığım günde şunu fark ettim. Hani gerçekten şey hazırlıkları yapıyorum. İşte salata hazırlığı.
Kasa kasa işte salatalık, biber, domates, marul doğrama, sonra acılı ezme için aynı şekilde soğan, biber, domates vesaire vesaire. Hani yoğun işler yapıyorum. Aynı zamanda siparişler geliyor. Siparişleri çıkarıyorum. Aynı zamanda hem tava, hem ızgara, hem fritöz, hem fırın eş zamanlı çıkmak zorunda. Bunları koordine ediyorum. Yani hani çok iyiyim demiyorum tabii ki de ama en azından başarabiliyorum. Sorun almadan, yardım almadan tabakları hazırlayıp siparişleri zamanında iyi bir şekilde müşteri memnun edecek şekilde çıkarabiliyorum. Hani bir ayda bunu başardım. Bundan dolayı mutluyum ve işimi iyi bir şekilde yaptığım için de eskisi kadar çok mobbinge maruz kalmıyorum. Tabii ki mobbing her zaman var. Tabii ki ben yeni geldiğim için sürekli üstüme baskı kuruyorlar. Sürekli işte beni ayakçı gibi kullanıyorlar. Herkes patronluk taslamaya çalışıyor. Maalesef böyle bir toksik ortam hala daha var. Dili öğrenip geliyor olsanız, Almanlarla çalışıyor olsanız bu ya çok az olur ya olmaz. Yani hani kesin olmayacağının bir garantisi yok. Bu tamamen insana bağlı bir şey olduğu için bu konuda net bir bilgim yok. Ben sadece şu an yaşadıklarımı size aktarıyorum. Duyduklarımı, bildiklerimi söylüyorum. Gördüğüm, duyduğum, bildiğim bu şekilde. Tabii ki Almanya'da olup mobbinge de uğrayabilirsiniz. Ama benim ilk ilk görüştüğüm yer bir Almanya'ydı ve hani orada bir toksik ortam olduğunu hissetmemiştim. Hani gerçekten çok iyilerdi. Ama orada çalışamadım. Yani bir ayda bunu başardım. İşte ilk buraya geldiğinizde yapmanız gerekenler Anmeldung kaydı, yani ikametgah, sonra banka hesabı açmanız lazım. Benim gibi blok hesapla geldiyseniz blok hesabınızı bu banka hesabınıza bağlamanız lazım. Sonra burada televizyon vergisi doğrudan alınıyor. Bizdeki gibi TRT payı gibi faturalara ek dolaylı olarak alınmıyor. Onun için eğer tek yaşıyorsanız bunu kendiniz elinize gelen faturayla yanıtlayıp vergi numaranızı girmeniz lazım. Ben alt kiracı olduğum için, yani paylaşımlı ev kullandığım için ev sahibim kullanıyordu. Onun vergi numarasını yazıp gönderdim. Onun haricinde telefon değiştirdiğim için burada banka uygulamasını yine değiştirdiğiniz telefon için yeni bir uygulamayla, yeni bir kare kodla kullanmanız lazım. Bunun için de aynı şekilde bankaya gidip bunu güncelledim. Bunları yaşadım bir ay içerisinde resmi olarak. Bana iş yerimde biz senin için Ausländerbehörde ile konuşup görüşeceğiz. Burada çalışman için gerekli evrak işlerini sağlayacağız demişti muhasebecim tarafından. Dün öğrendim ki hiçbir şeyimi yapmamışlar. Sen bir git, bir öğren gel şeklinde bana bir mail atsınlar şeklinde bir cevapla karşılaştım. Bu yani cidden cinlerimi tepeme çıkardı. Ona da tamam dedim. Ausländerbehörde tecrübesi de kazanıyor olacağım. Ama cuma günü kapalı olduğu için bugün gidemedim. Haftaya pazartesi giderim diye tahmin ediyorum. Orası sabah 7 öğlen 1 arası açık. Hafta içi açık. Cuma günü kapalı. Bu şekilde. Onun için hani erken uyanıp gitmem lazım. Onu da bir şekilde halledeceğim. Hallettikten sonra sizlerle de tecrübemi paylaşıyor olurum zaten. İş bu şekilde. Daha sonrasında Evrak kürek işleri bu şekilde. Kendi özel hayatım ne şekilde? Ben buraya tek olarak geldim. Tek olarak gelince çevremdeki herkes Almanca konuşuyor. Yabancı ortam, ben çok rahatsız, çok mutsuz olmuştum. Gerçekten adaptasyon problemleri çekmiştim. Size daha önceki verdiğim tavsiyelerde de hep şey diyordum. Mümkünse çift olarak gelin, hani bir şeyleri, zorlukları birlikte göğüs gererek daha kolay atlatabilirsiniz diyordum. Ben böyle gelemediğim için burada bir arkadaş edindim. O arkadaşla da dün buluştum. Yine buralara da geldik. Şu ileride çok güzel lüks bir beach club gibi bir yer var. Burası akşam 8'de mi 6'da mı ne açılıyor? Gece 12'ye kadar. Oraya giremedik. Başka açık bir yer vardı böyle şeffaf dom deniliyor. Yani Türkçesine tam ben bilmiyorum. Şeffaf böyle küre kafe gibi bir şey. Göl kenarında. Yani göl kenarında oturuyorken yanınızdan yabani kazlar falan geçiyor. Öyle bir ortam. Orası normalde Türkiye'de gitsem çok lükstü. Muhtemelen fiyatlarından korktuğum için önünden bile geçemezdim. Burada da hani çok ucuz değil, yalan yok. Oraya gittik. İki çay, çaylar sallama çay geldi. Teekanne marka. Hiç sevmedim. Ama çay çaydır. Bir Türk olarak çayı çok severim ve içerim. İki çay, işte iki de tatlı söyledik. Tatlar el yapımı yazmasına rağmen hazır sufle, yanında dondurma ve Daim İsveç markası olan o tart artık neyse o geldi. Bizde de Ikea'larda da satılıyor Türkiye'de. Milkalısı ve Toblerone'lusu. Hatta Toblerone'lusunun inceleme videosu kanalımda da var. O yanına dondurma, o şekilde geldi tatlarımız. Hani şokolav, çok da şokolav değil, bildiğiniz sufle yani, hazır sufle. İki tane de kahve içtik. Bir tanesi benim içtiğim latte'ydi. Arkadaşımın içtiği hatırlamadım. O da öyle bir değişik bir kahve içti. Adını hatırlayamadım. İçtiğini biliyorum da. Yani buraya da yaklaşık 48 euro hesap ödedim. 48 euro Türk parasıyla iyi bir para yapıyor ama muhtemelen Türkiye'de de daha pahalı tutardı. Ama 48 euro yani benim gibi asgari ücretli çalışan bir insan için yarım günlük maaşı sayılabilir. Yani yarım günlük maaşınızla böyle lüks bir yerde yiyip içebiliyorsunuz. Türkiye'de de olsa yine bu kadar tutardı ama hani fiyat dengesi olarak aldığımız maaşla yani muhtemelen yaklaşık bir haftalık bir paramız olur diye tahmin ediyorum. Çok da bilmiyorum. Türkiye'yi çok seviyorum tabii ki. Buna eleştirmek bana da düşmez. Sadece kıyas olup fikir vermesi açısından sizlere bunu söylüyorum. Burada dolaştıktan sonra tabii ki acıktık. Ya ben hiç kahvaltı yapmadan gelmiştim. Öğlen 1 gibi buluştuk arkadaşımla. Ya konuştuk, sohbet, muhabbet, dedikodu. Yani Türkçe bir şeyler bilen biriyle Türkçe bir şeyler konuşmak, paylaşmak tabii ki beni çok rahatlattı. Umarım ona da iyi gelmiştir. Öyle bir arkadaşlığımız olmuş oldu. Onun haricinde şu ilerisi yeşil kubbeli olan dediğim yerde şey, Rathaus yani Jungfernstieg. Önceki videolarımı orada çektim. Orası biraz daha merkezi bir yer. Orada da benim çok sevdiğim bir burgerci vardı. Ama yani arkadaşımla o burgerciye gitmek nasıl olurdu ilk görüştüğümüzde. Yani hani ben istedim ama hani ona da teklif etmemiştim. Sonra şans eseri yolumuzun üstüne geldi. O burgerciyi ben çok seviyorum. Türkiye'de de galiba bu sene şube açacaklar İstanbul'da. Türkiye'de daha yok. Yani yer fıstığıyla ünlü olan burgerci, öyle söyleyeyim. Hani adını söylemiyorum reklama girmesin diye. Benim çok sevdiğim bir yer orası. Fiyatları 11-12 euro civarında. Yani buradaki hani diğer Türkiye'de de olan zincir burgerciler gibi yaklaşık fiyatları. Ben şey almıştım işte. Yani iki tane her şey böyle ekstralar dahil, çift köfteli, çift peynirli, işte mantardır, her şey olsun böyle ekstra her şey dahil iki tane burger, bir tane büyük boy patates, iki tane de içecek aldık. O da yaklaşık 48 euro gibi bir şey tuttu. O da dediğim gibi asgari ücretli çalışan için burada yarım günlük maaş gibi yaklaşık olarak. Yani çok yüksek değil ama dediğim gibi sadece bu burger 10-11 euro gibi bir tutar. O da buradaki şey herhangi bir zincir restorandaki fiyatlar gibi. Yani yüksek mi yüksek, dürüst olayım. Ama yani şey alınabiliyor. Hani bütçeyi zorlamıyor. Gayet güzeldi, gayet memnun kaldım. Şöyle bir şey oldu. Oradaki arkadaşa biz şey dedik. Yani şimdi benim yanımdaki arkadaşım yeni tanıyorum. Karşıdaki de kasiyer, işte sipariş verirken biz şey dedik, iki küçük patates, iki de içecek istiyoruz dedik. Hani her şey ayrı ayrı menü şeklinde gelmedi. Bunlar ekstra. Ekstra içecek ve ekstra patates için yani şey dedi, iki tane küçük almak yerine bir tane büyük alın, 3 euro daha uygun olur sizin için dedi. Yani hani normalde Türkiye'de olsa hani ben de kendim bir esnaf olarak tabii ki daha çok kar elde etme taraftarı düşünürdüm. Daha çok satış yapıp daha çok para kazanma taraftarı olurdum. Onlar aksine bizim için uygun olanı bize tavsiye ettiler. Sonra o şekilde yaptık büyük patatesi. Sonra içecek için de hani şey iki ayrı içecek istiyoruz dedik. Hayır hayır, bir tane içecek alın, boşuna para vermeyin. Hani tekrar doldurup ikiniz de kullanabilirsiniz dedi. Muhtemelen biz hani şey ilişki içerisinde sandı. Hani aynı bardak kullanabileceğimizi düşündü. Dedim hayır, iki ayrı bardak istiyoruz. İki ayrı bardaktan aldık. Yani soslar ve içecek sınırsız, istediğiniz gibi işte kolanın vişnelisi, vanilyalısı, atıyorum soğuk çayın kırmızı meyvelisi, şeftalisi falan, hani enerji içeceği, şekerlisi, şekersizi, her şey sınırsız, istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Patatesleri çok güzeldi, kabuğuyla veriliyor. Yer fıstığı sınırsız. Zaten lezzetinin sırrı şeymiş, yer fıstığında kızartıyor olmasıymış. Reklam değil <laughs> bu arada ama bayağı reklamını yaptım galiba. Çok seviyordum, çok güzel geldi. Yani burada yürümek de çok güzel geldi. Beni çok büyük motive etti. Yani 2 ay içerisinde evrak işlerimi, maddi gelirimi sağlayacak işlerimi ve sosyal hayatımı düzene soktuğunu düşünüyorum. Hani bu yüzden bunları anlatıyorum. Yani muhtemelen sizler de bu şekilde çok zorlanmadan bir iki ay içerisinde çok rahat bir şekilde adapte olup Bunları rahat ve kısa bir süre içerisinde yapıyor olursunuz. Hani hiçbir şey sizin gözünüzü korkutmasın. Hiç kimseye ihtiyacınız yok. Her şeyi kendiniz tek başına halledebilirsiniz. Resmi yerlerde de birçoğu yerde yani Türkçe bilen olabiliyor, olmasa bile insanlar sizi anlamak için ekstra çaba ve özen gösteriyor. Yani hani şey değiller, soğuk işte turist karşıtı, yabancı karşıtı falan kesinlikle değiller. Anlamak için çaba gösteriyorlar. İngilizce de biliyorlar büyük bir çoğunluğu. Biliyoruz ama konuşmuyoruz demiyorlar. Yani Fransız milliyetçiliği bunlarda yok. Onun da haricinde elinizin altında telefonlar var. Burada hani direkt tak konuş hatlar alabiliyorsunuz. Bunlar da çok pahalı değil. Bunları aldıktan sonra da direkt internetinizi açıp kendiniz Translate programından çeviri yapıp bu şekilde de iletişim kurabiliyorsunuz yani. Yani o yüzden hiç korkmanıza hiç hiç gerek yok. Şunu fark ettim. Benimle aynı sürelerde vize başvurusu yapan bir arkadaşım vardı. Onunla da konuşuyorduk. O da Almanya'ya göçtü. Onun eksik evrağı vardı. O yüzden süreci birazcık daha uzadı. Şu an Almanya'ya göçtü o da. O da mesela Türkiye'deyken ben hatırlıyorum onu. Daha böyle stresi daha yoğundu. Mesela buraya geldikten sonra şey çok daha sakinlemiş. Yani hani işlerini halledememiş, evrak işleri falan var. Daha stresli bir hayatı var ama çok daha sakin. Konuştuğumuzda ben bunu fark ettim onda. Yani şey Emrah işte hani ilk fırsatta mutlaka görüşelim. İşte arkadaşını da tanımak istiyorum. İşte Almanya çok güzel, halledemedim ama mutluyum falan şeklinde. Onda da o pozitif değişimi bendeki olduğu gibi hissettim. Hani gerçekten böyle. Ona da yolculuğunda, hayatında başarılar diliyorum. O da aynı şekilde mutlu olur burada, umduğunu bulur. Kendisine de aynısını söylemiştim. Umarım sizlerden de isteyen, gelmek isteyen herkes bir an önce gelir ve umduğunu başarabilir. Ben normalde Türkiye'deyken bisiklet sporuyla ilgileniyordum ve bir müzik grubum vardı. Grupta da bateri çalıyordum. Üniversite 2012'de İzmir, Kocaeli Gebze'den İzmir'e üniversiteye gittiğimde müziği orada bırakmış oldum. Ama bisiklete orada yine devam ediyor oldum. Lisanslı olarak yarıştığım oldu. Daha sonrasında bisikletten ayrıldım. Yani bisiklete de ara vermek zorunda kaldım çünkü çok masraflı. Yani bireysel sporlar gibi bisiklet de bir bireysel spor ve masraflıydı diğer bireysel sporlar gibi, kayak gibi. Galiba kayaktan sonra en pahalı spor. Sonra yine işe girip böyle biraz bütçe ayırıp işte biraz da sabredip güzel bir bisiklet almıştım. O bisikletim de çalındı maalesef. Ondan sonra artık hiç bisiklet süremiyordum. Şimdi yine bir yol yarışı bisikleti almak istiyorum. Ama şeyi idrak edemedim. Onu çözmem lazım. Burada hani normal tın tın sürmek için, ulaşım için çok iyi ama böyle hani antrenman yapayım, performans sergileyeyim dersek nerede süreceğiz onu bilmiyorum. Onu öğrenmem lazım.
Onun haricinde onu da yaparsam benden kralı yok yani. Ben gerçekten her şeyimle tas tamamım. Şunu fark ettim mesela, ben ilk geldiğimde adaptasyon problemleri yaşadığımda arkadaşlarımla dertleşmek için onlarla konuşuyordum. Yani aradığım zaman ya Emre işte şey şöyle işim var, böyle yorgunum, böyle çalışıyorum. Kimse zaman ayırmak istemiyordu ama mesela şu an böyle paylaşımlar yapıyorum. Burada adapte olduktan sonra herkes benimle iletişim kurmak için çabalıyor. Onu fark ettim mesela. Hani benim aile bağlarım böyle çok sıcak, çok yakın değil. Böyle ben İzmir'deydim dediğim gibi. 2024 Şubat 1'de zamlı maaşımı gördüm. Yani zamsız maaşımı gördüm. Zam olmamıştı. Onu gördüm, istifamı verdim. 14 Şubat'ta da ihbarımı tamamlayıp işten ayrıldım. Aldığım maaş sadece kiramı edecektik. Çünkü kiram çok fahiş zamlandı. Yasal olmayacak bir şekilde. En son geçinemeyince ailemin yanına döndüm Mart'ta ve Haziran 24'te ancak iş bulup çalışmaya başladım. Buraya da Aralık 5'te geldim. O zamana kadar da Kocaeli Gebze'de ailemin yanındaydım. Orada da çok yoğun çalışıyordum. Çok görüşemiyorduk. Ona rağmen yani abim de soğuk bir insan olmasına rağmen o bile şey demişti. Ya Emre özledim bir arayayım ne yapıyor falan filan diye. Beni hiç aramamış bir insan bu yaşıma <laughs> kadar. Mesela ben buradayken beni aradı mesela. O da güzel bir şey. İyi hissettirdi. Değerli dostlarım, böyle çok fazla uzatıp canınızı sıkmak istemiyorum. Böyle manzarayı gösterip sizin de mutlu olduğunuzu, buraları sizin de hoşunuza gidebileceğini düşündüm. Umarım öyledir. Sizin ekstra bir sorunuz olursa memnuniyetle cevaplarım. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Bu arada başka bir arkadaş önceki videoma yorum yazmıştı. Buraya geleceğini, restoranda beni ziyaret edeceğini söylemişti. Onu da eğer fırsat bulursam, yani izin günümü o günde denk getirip havalimanından karşılamak isterim. Yine restoranımda da, yani çalıştığım yerde de memnuniyetle misafir etmek isterim. Eğer isterse belki birlikte de video çekip sohbet ederiz. Onu da burada yayınlarız. Dinlediğiniz, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Güzel ülkem Türkiye'ye, Almanya Hamburg'dan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.